Wither her yeri patlattığında bizimkilerin kaçma şansı yoktu. Akıllarına tek bir fikir geldi. Arka surdan açtığı yollarla kaçmaya karar verdiler. Wither'dan kaçarken hemen bir Nether ağacının yapraklarına saklandılar ve Nether'dan korunmak için Wither'dan korunmak için buraya saklanmaya karar verdiler. Bizimkiler lavın ortasında çok garip bir şey fark ettiler.
3, 2.
Bu garip bir yapıydı ve bu yapının tam olarak nasıl oluştuğunu anlamışlardı. Tek bildikleri bunların end kristalleriyle olduğuydu. Ama end kristalleri buraya nasıl gelmişti? Bunu boş verip hemen oraya gidip orayı araştırmaya karar verdiler. Ta oraya kadar yol yapmaya karar verdiler. Ama orası acayip uzaktı. Abdurrezzak aynen lava düştü ve kül oldu. Bizim ekip bu yapının ne olduğunu anlamasa da bunun Wither'ın işi olduğunu hemen anlamışlardı. Çünkü burada bir sürü obsidyen ve Nether topraklarına vardı. Demek ki bu Wither'ın işi olmalıydı. Bu yapının hepsini end kristallerini patlattılar. Böylelikle galiba bu Wither'ın yaptığı yapı yok oldu. Bunun ne anlama geldiğini anlamasalar da birazdan çok iyi anlayacaklarına eminim. Wither aniden karşılarına belirdi. Ama biraz garip görünüyordu. Tek kafası kalmıştı ve arkada böyle bir şey vardı. Bizimkiler şimdi anlamıştı. Bu end kristalleri aslında Wither'ın güçlerinin geldiği yerdi. Ve bu end kristalleri patlayınca Wither'ın güçleri de azalmıştı. Wither buna çok öfkeliydi ama onlara bomba atamıyordu. Çünkü diğer iki kafası onlara bomba atıyordu. Ve Nether askerlerini de çağıramıyordu. Çünkü onlar da o iki kafa sayesinde kontrol ediliyordu. Wither artık tek başına savaşacaktı. Şu an çok nihai bir savaş başlamak üzereydi. Ancak bizimkilerin bilmediği bir şey var. Bu adam ilk bölümdeki Zeki'ydi. Ama herkes çok şaşırmıştı. O ölmemiş miydi? Şimdi herkesin kafası çok karışmıştı. Zeki onlardan intikam almak için Wither'a yardım ediyordu. Ve Wither için end kristallerini buraya doldurup Wither'ı tekrardan güçlendirecekti. Zeki end kristallerini koymaya başlarken bizimkiler onu engellemek için end kristallerine ok atmaya karar verdiler. Ama end kristallerinin patlaması onları da etkileyebilirdi. Hemen geriye çekildiler ve oklamaya başladılar. Abdülcabbar oku atıyor. Abdülcabbar oku atıyor ve yanlışlıkla yanlış yere atıyor ve yanlışlıkla Wither'e denk geliyor. Wither buna çok sinirleniyor. Şimdi Abdurrahman atacak. Abdurrahman da atıyor ve atıyor ve attı.
Ok nereye gitti bilmiyorum. Şimdi ise Abdülkadir atıyor. Abdülkadir de nişanın oluyor ama o da yanlış yere atıyor. Sırada Abdülcabbar vardı. Abdülcabbar onlar için atmalıydı. Yoksa Wither çok güçlenecekti. Abdülcabbar nişanını aldı ve evet, mükemmel. Wither'la Zeki yok oldu. İnanamıyorum. Abdülcabbar başardı. Abdülcabbar. Bu çok garip. Bu Wither'ın sonu muydu? Kimse bu kadar kolay olacağını düşünmemişti. Ama bu kadar kolay olacağını ben bile düşünmüyordum. Çünkü olaylar hiç de doğru yere gitmiyor. O anda hiç beklenmeyen bir şey oldu. Zeki onların etrafına bir sürü end kristali getirmişti ve onlar yok olmak üzereydi. Zeki aslında ölmemişti. O sadece Zeki ve Wither'ın iki tane klonuydu. Şimdi başları çok büyük bir derde girmişti işte. Şu an beni izleyenler, ben bu videoları yaparken acayip zorlanıyorum. Bölüm bitti şu an ama size bir duyurum var. Ben bu bölümleri yaparken çok zorlanıyorum. O yüzden bir like ile abone emeğim için yapar mısınız? Bir de bir duyurum olacak. İkinci sezonun fragmanı çok yakında geliyor. Hazırlanın. İkinci sezonda daha kötü düşmanlar ve daha fena maceralara atılacaklar. Bir ipucu vereyim. Çok beyaz bir yere gidecekler. Ya beyaz değil. Ya İpucu, ip peki boşver. İpucum şu. Orada oyunun çok en güçlü yaratıklarından birisi var.